Geçtiğimiz yıl vatandaşın tepkisinden dolayı geri çekilen simit zamları bugünden itibaren uygulamaya konuldu. bir liradan satılan simitler bugünden itibaren artık bir lira yirmi beş kuruştan satışa sunulacak.
Şu ana kadar bir tepki yok. Yalnız birkaç kişi geldi. Biraz fazla olmuş dedi. Fakat o da ikna oldu, aldı. Sonuçta aldılar yani, almayan olmadı şu ana kadar. Normal gidiyor. Satışlar normal.
Vatandaşın tepkisini şu ana kadar karşılaşmadık. Daha erken saat. Bunu ileri saatlerde göreceğiz ve ileri günlerde göreceğiz. Yani saat, şu anda açtığımız saat bir iki üç saat içinde bir şey daha anlayamadık. Ama tabii bir iki tanesi tepki var. Hani ileri saatlerde daha belli olur ve ileri günlerde.
Birkaç saat olduğu için tepki yok ama bilmiyorum. Geçen sene gibi tepki olabilir herhalde. Geçen sene de beş, bir hafta dayandı. Tekrar düştü. Bu sene ne olacağını bilmiyoruz.
Ee, peki bu zamla, peki bu zam beklenen bir zam mıydı?
Bu ertelenen bir zamdı. Zaten geçen sene yapıldı, ertelendi. Bir sene geçti. Tabii ki beklenen zam yani.
Peki sağ olasın amca. Te- teşekkürler.
Her şeyden bir zam bekliyoruz artık. Öyle bir durum oldu. Bundan dört sene önce ben Mersin'de dört simidi bir liraya alıyordum ya. Mazi çok güzeldi yani. Harbiden. Böyle bir durum. Ya simit zamlansın, benim bursum artsın da simit zamlansın yani, bir sorun yok. Burs yok işte, para yok. Simit zamlanıyor ve haliyle kötü. Durumlar iyi değil.